Hepinize sevgiler arkadaşlar. 7 Haziran Pazar günündeyiz. Haftanın son günündeyiz. Ay tüm gün Oğlak Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor olacak. Yani duygusal anlamda kendimizi ifade etmenin biraz zor olduğu bir süreçteyiz. Daha ciddi, daha gerçekçi bakış açıları, daha iş kariyer meseleleri, belki içinde bulunduğumuz süreçte hani parayı nereden kazanırım, işimle ilgili kendimi nasıl daha iyi güvence altına alabilirim, biraz daha kafamızı bunlara yoracağımız bir gün olabilir aslına bakarsanız. Burada hayalci yaklaşımlar, hayal gücü ve yaratıcılığı kullanmak konuları pek prim yapmayacaktır. İlk etkileşim pazar günü saat 14 sularında Ay ile Uranüs arasında pozitif yönde gerçekleşiyor. İşte hali hazırda zaten hani Uranüs Boğa burcunda, finansı temsil eden burçta. Dolayısıyla hani gerçekçiliğimizi aslında kalıcı ve ileriye yönelik işlere odaklayabileceğimiz, finansal konularla alakalı olarak belki bizi mutlu edebilecek bir takım haberleri alabileceğimiz, burada hani daha garantili ve güvenli yollardan ne şekilde ilerleyebiliriz, bununla ilgili çıkış noktalarını keşfedebileceğimiz bir süre zarfındayız aslında. Akşam 17 sularında Ay ile Merkür arasındaki karşıt etkileşim ortaya çıkıyor. Merkür Yengeç burcundaydı hatırlarsanız. Burada iletişimlerde dedik ya hani hayalci yaklaşımların aslında prim görmeyeceği bir moddayız. Merkür Yengeç burcunda daha duygusal, daha içten davranmayı aslında ailemiz, sevdiklerimiz, yakınlarımıza yönelmeyi biraz daha ortaya koyuyor, vurguluyor. Ama Ay Oğlak burcunda olduğu için duygusal anlamda pek de kafamızın oralarda yer almayacağı, hani bu sorunları çok da fazla duymak istemeyeceğimiz, yokmuş gibi farz edeceğimiz bir süre zarfında olabiliriz. İletişimlerimizde yanlış anlaşılmalar, aşırı alınganlıkların ön plana çıkması, karşımızdakileri kırmaya varan hani sert tabirlerin beraberinde gelmesi söz konusu olabilir. Hali hazırda zaten Güneş'le Mars arasındaki stresli etkileşim bir gün öncesinde kesinleşmişti. Bu etki hala devam ediyor. Dolayısıyla söylemlerimizde biraz daha sakin kalmaya çalışmamız gereken bir süre zarfında olacağız diyebilirim. Pazar günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.